Merhaba, Arçelik'in yeni nesil kıyma makinesi üstün özellikleriyle her çeşit etten dilediğiniz gibi kıymalar hazırlamanızı sağlayacak. Makinenizin iki bin watt gücündeki üç kademeli motoru ve ileri geri sarma özelliğiyle her türlü eti çok kısa sürede çekebileceksiniz. Yemeklerinizde kusursuzluğu yakalamak için farklı kalınlıklarda çekilmiş kıymalara mı ihtiyaç duyuyorsunuz? Makineniz bu konuda tam bir uzman. üç farklı kalınlıkta kıyma çekmenizi sağlayacak başlıklarıyla kıymalarınızı tam da istediğiniz şekilde tek tuşla elde edeceksiniz. Olur da çekme işlemi sırasında etiniz sıkışarak sizi zorlarsa geri sarma özelliği imdadınıza yetişir ve işleme devam edebilirsiniz. Üstelik ev ortamında et kıyma işlemi en sağlıklı şekilde olsun diye makinenizin kıyma çekim diskleri de beslenme tabanı da paslanmaz çelikten. Mutfağımızın en sevilen lezzetlerinden biri de içli köftedir. Ama saatler süren yapımı için aynı şeyi söylemek zor sanırım. Makinemizin özel aparatı sayesinde artık çok daha kısa sürede içli köfte yapmak mümkün. İlave aksesuarlarıyla istediğiniz türden etleri kullanarak özel çeşnili sucuklar ve sosislerle de sofralarınızı renklendirebilirsiniz. Yaz domatesleriyle kış için nefis püreler yapmayı kim sevmez? Kıyma makinenizdeki domateslere özel ezme programı sayesinde kışın tüketebilmeniz için istediğiniz kıvamda ve lezzette domates püresi hazırlayabileceksiniz. Mutfaktaki en büyük yardımcınız kıyma makineniz, akıllı tasarımıyla da mutfağınızda çok az yer kaplar. Üstelik paslanmaz çelik tepsisi ve parçaları da bulaşık makinesinde rahatlıkla yıkanır. Gördüğünüz gibi Arçelik hayatımıza yenilikler katmaya devam ediyor. Umarım siz de hayatınızı kolaylaştıracak bu yenilikleri en kısa sürede keşfedersiniz. Sizi de bu yenilikleri keşfetmek için mağazalarımıza bekliyoruz.